Fenerbahçe Diego Carlos'u resmen açıkladı. Aston Villa ve oyuncuyla prensip anlaşmasına varılmıştır açıklaması geldi Fenerbahçe'den ki değerli izleyenler saat 22.30'da transfer raporu sizlerle birlikte olacak ve transfere dair tüm gelişmeleri de yine orada izleyebileceksiniz diyelim. Biz maçı konuşmaya devam edelim.
Ben yani futbolun doğasında bu var. Duygusallık olmasa zaten bu güzel oyunu kimse izlemez. Bu kadar kitleleri peşinden sürüklemez. Fatih Terim'i niye söyledim? Hem Türk futbol tarihinin en başarılı teknik direktörü hem de Galatasaray tarihine altın harflerle geçmiş. Muslera'nın kat be kat önünde bir kişilik, profil. Kaç kere istifaya davet edildi tribünler tarafından Galatasaray Kulübü göndermedi mi Fatih Terim'i? Ya şimdi Muslera hatalıdır, evet. Anlık olarak taraftarlar duygusallığına yenik düşüp tepki gösterebilir. Küfür olmadığı sürece tribünlerden protesto hakkı vardır. Nasıl alkış varsa göklere çıkarıyorsa, kaldı ki bu işi yaparken kimse hayrına yapmıyor. Belli bir ücret karşılığında, teknik adamlarla ücret karşılığında, futbolcularda. Muslera evet 16-17 kupa kazanmış, 7 şampiyonluk, altın harflerle Galatasaray tarihine geçmiş. Belki kitabı yazılacak, heykeli dikilecek bir oyuncu ama karşılığında da en iyi ücretleri almıştır Muslera. O yüzden anlık olarak taraftar burada Muslera'ya tepki gösterebilir. Bir sonraki maçta ama kaptanının gönlünü de alabilir. Bunlar futbolda var. Demek istediğim şu. Ya Galatasaray tarihinin en önde gelen başkanların bile önündeki profil Fatih Terim'dir. Fatih Terim tribünlerin tepkisiyle gönderilmedi mi? Yönetim görevine son vermedi mi? Ama Fatih Terim hiçbir zaman Galatasaray'a sırtını dönmedi. Her yerde Galatasaraylılar gurur duydu. Gel dediler, geldi, git dediler, gitti. Yani Muslera da şimdi yani eleştirildi diye bu iş bitti falan, o da doğru değil. Ya taraftar duygusalsa Muslera orada iki kere duygusallık yaptı.
Muslera muhtemelen tabii o da maçın duygusallığıyla
Muslera sezon başından beri bir
Ama bak bunlar olur.
birlikte.
Nasıl ki Muslera'nın duygusallığını anlayışla karşılayacaksak bence Galatasaray taraftarının belli %10'luk bir dilimdir o taraftar. Yani gol yemiş, hatalı olabilir. O an pişman da olmuştur o Galatasaraylı taraftarlar. O yüzden hoşgörüyle
Abi
Muslera bu sezon biraz fazla
yaklaşmak lazım. Küfür yoksa ben
taraftarlarla Muslera arasında çok
gergin.
taraftarı hoşgörüyle yaklaşırım.
büyük, çok büyük bir bağ var. Hafta sonu o iş hallolur
Evet. Tabii
Hayır, şurada
bence yani.
tabii aynen.
Tatlıya bağlanır.
Muslera da sezon başından bu yana bizim hiç görmediğimiz aslında bir gerginlik var. İşte Young Boys maçında rakip oyuncuya yaptığı hareket, yani hiç Muslera profilinde bizim alışkın olmadığımız bir görüntüydü.
Evet, oradaki doğru değildi. Bravo. Evet.
Şunu hep söylüyoruz, yani ilk kez ailesinden ayrı kaldı Fernando Muslera. Ne kadar ailesine bağlı, çocuklarına bağlı bir insan olduğunu biliyoruz. Çocuklar okula başlayınca eşi çocuklarıyla beraber Uruguay'a geri döndü. Ara sıra geliyorlar, çok az görüşüyorlar. Ben bunun Muslera'nın psikolojisinde bir olumsuzluk yarattığını, bunun da performansına yansıdığını düşünüyorum. Ama sezon sonuna kadar böyle bir gerçek var Galatasaray adına. Yani Muslera sezon sonuna kadar bunu yaşamaya devam edecek.
Açıkçası bu nasıl yönetilecek? Çok kolay bir iş değil dedim ya az önce. Yani Muslera performans nedeniyle kulübeye oturtulacak bir isim de değil. Hatta isim vermeyeyim, geçmiş yıllarda bir teknik adam Muslera ile sorun yaşadığı için görevinden çok çok daha önce ayrılmak zorunda kalmıştı. Böyle bir gerçeğimiz de var. Yani Muslera güçlü bir figürdür Florya'da. Dolayısıyla burada Okan Hoca'nın Muslera'yı mutsuz etme, dolayısıyla takımı mutsuz etme düşüncesinin olacağını sanmıyorum. Bazen saha içini yönetirken bu hiyerarşide önem vermek zorundasınız. Futbolun içinde bunlar var. Bu Real Madrid'de de vardır. Bu Barcelona'da da var. Liverpool'da da var. Bu her takımda vardır bu arada. Örnek veriyorum, Ancelotti Vinicius'u çok fazla oyundan çıkarmıyor. Bellingham'ı çıkarmıyor. Mbappe'yi çıkarmıyor. Evet. Yani hep onları mutlu etmeye yönelik hamleler yapıyor teknik adam olarak. Dolayısıyla şu anda da Fernando Muslera bu şekilde devam edecek bir şekilde.
Şunu da eklemek lazım mesela. Alex de Fenerbahçe'de aynı sıkıntıyı yaşamıştı. Özellikle 100. yıl sezonunda da, ama ondan sonra performansını gördük hepimiz.
Evet. Aynen.
Yani keşke kulüpler heykelini diktikleri ya da dikecekleri efsanelerine bunları yapmasalar.
Ya sadece efsanelere değil.
Gerçi kulüplerimiz derken bazı taraftarlar, bir kesim taraftarlar diyelim.
Tabii tabii.
Şimdi günümüzde artık özellikle genç neslin yaşam felsefesi bambaşka. Şimdi çok böyle basit bir şekilde şunu düşünelim. Taraftar tamam tepki koyabilir. Bu koyduğu tepkiyle bir şey elde etti mi?
Hayır.
Takıma fayda sağladı mı? Muslera'ya fayda sağladı mı? Kendine fayda sağladı mı? Hayır. Demek ki nasıl bir futbolcu sahada hata yaptığı zaman o hatadan herkes üzüntü duyuyorsa taraftar da bir hata yapmıştır. Bundan herkesin üzüntü duyması lazım. Ama bu tepkisiyle bakın Muslera'yı da normalde yapmayacağı bir davranışı itiyor. Muslera'nın şu hareketi yarın öbür gün Galatasaray'a daha büyük sorun yaratabilir. Yarının ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden özellikle işler istendiği gibi gitmez iken daha sabırlı olmak, daha doğru hamleleri yapıyor olmak lazım. Galatasaray'ın hiçbir futbolcusu böyle bir davranışı, böyle bir tepkiyi hak etmez.
Bu arada hocam Galatasaray'ın
Ama yapıldıysa da bunu da büyütmenin Galatasaray'a faydası olmadığını düşünenlerdenim.
13. olduğu sezonda da bir Giresunspor maçının ardından yine Muslera'ya bayağı bir eleştiri yapılmıştı. O sezon çok fazla konuşulmuştu.
Ya aslında bence
Hatta artık gitsin yeter, kaç sene oldu denildi.
doğru.
O Muslera takımla birlikte iki şampiyonluk daha kazandı mesela.
Ya Ömer şöyle söyleyeceğim. Bazen bazı sinyalleri alırsınız siz. Yani Muslera'nın şu anki geldiği nokta bir anda olmuş bir şey değil. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi performansını hatırlayın Muslera'nın. Bir tane damga vurduğu maç hatırlayamazsınız. Hatta geçen sezon da kurtarış yüzdesinde Şampiyonlar Ligi'nin en kötü kalecilerinden bir tanesiydi. İdare edildi. Ama bugünkü tablonun bence önceden görülmesi gerekiyordu. Galatasaray'ın geçen sezon da kaleci problemi vardı performans anlamında.
Yani taraftar şunu düşünüyor. Bu şimdi Trend topik olmuş. İşte kaç 40 bin 50 bin
Mesaj var.
cümle var, mesaj var Muslera ile ilgili. Genelde eleştiri var. Taraftar şunu düşünüyor. Muslera artık bizde raf ömrünü tamamladı. Her futbolcu gelip Hacı gitmedi mi? Sneijder gitmedi mi? Bir sürü futbolcu gitti yani. Sonuçta bunlar da bırakacak. Her kulübün efsaneleri bir yerde bırakıyor. Ama tadında bırakmak çok önemli. Şimdi Muslera gitmek istiyor.
Şimdi mi bıraksın?
Hayır hayır, şimdi bırakmayacak.
O zaman yapmasın sezon sonu.
Şimdi Muslera bunu deklare ediyor. Defalarca da söyledi. Sezon sonu işte ben kulüp aldım Uruguay'da.
Dönmek istediğini söyledi, doğru.
Yani dönmek istiyorum. Ailemin yanında olmak istiyorum. Çok da böyle yok gidemezsin, işte olmaz, sensiz ölürüz, biteriz, yok oluruz. Şimdi yani Sayın İbrahim Hatipoğlu da işte ona çok şey borçluyuz. Borçlu değilsin. Görevini yaptı Muslera. Hak edişini alıyor mu? Alıyor. Biz de burada bir görev yapıyorsak hak edişini alıyoruz. Her meslekte böyle. Aslında bunu dememek lazım. Biz ona çok şey borçluyuz. Hayır, Icardi'ye de borçlu değilsin. Icardi karşılığında parasını alıyor. Her sektörde olduğu gibi. Borçlu falan değilsin. Eğer ödeme yapmıyorsan borçlusun. Hani duygusal bağ elbette olacak. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Muslera ben işte gitmek istiyorum diyorsa yok bir yıl daha kal. İşte efsanemizsin tamam onore et ama sen bir taraftan da performansına bak. Niye bu kadar gol yiyoruz? Stoperlerde mi hata, beklerde mi hata var, Muslera'da var.
Yalnız abi tam bu noktada iki tane önemli örnek vermek isterim.
Kaleci al kardeşim. Al kaleci kardeşim.
Beşiktaş'ın şampiyonluk sezonundaki Ersin Destanoğlu'nun ne kadar övüldüğünü hatırlayalım.
Evet.
2020-21 şampiyonluğunda.
Evet.
Sonraki sezon Beşiktaş'ın hem takım savunmasını hem de Ersin'in nasıl yerildiğini hatırlayalım.
Doğru.
Trabzonspor'un şampiyonluk sezonunda 2021-22 Uğurcan Çakır'ın performansını hatırlayalım. Bir sonraki sezon Trabzonspor'un yine takım savunmasını hatırlayıp şampiyonluk sezonlarının sonrasından bahsediyorum.
Evet.
Uğurcan'ın nasıl eleştirildiğini hatırlayalım. Yani aslında tamam kalecinin mutlaka bireysel performans düşüklüğü olabilir, yaşadığı inişler çıkışlar ama takım savunmasıyla çok bağlantılı.
Ya güzel bir yere getirdin. Söyleyeyim 2010, 2011 sezonu Onur Recep Kıvrak çapraz bağ sakatlığı yaşıyor. Gaza basmış gidiyor Trabzonspor puan farkıyla Fenerbahçe'nin önünde. İşte bir anda karaları bağladı kulüp, camia, ne olacak? Onur Recep Kıvrak sakatlandı. Sonra Tolga Zengin kaleye geçti. O da efsane oldu. Sonra Beşiktaş'a gitti. Yani hiçbir oyuncu vazgeçilmez değil. Hiçbir oyuncu da değersiz değil.
Mutlaka.
Yani hak ettiğinden fazla değer göstermekte bazen oyuncuları da şımartabilir, motivasyonunu da bozabilir. Çünkü benim Galatasaray muhabirlerinden aldığım şöyle bir bilgi var. Florya'nın ağır abisi. Yani bundan önceki teknik adamlar için de, Okan Hoca için de hani